Çok vurdu. <gasps> Hadi be, direk olmaz. Delay delay delaney. Delay delay. Soare Arthur'a attı ama Arthur'a gelmiyor. Surman. Of, müdahalenin kralı işte. Arthur, Arthur, Arthur. <gasps> Direkten mi? Hadi canım. Ya şu direklerden bıktım artık. Bıktım artık ulan direklerden. Kim icat etti arkadaş bu direkleri ya? İki tane taş koyun oraya, tamam ya. Yetenek raporu veren yetenek avcısı öyle dedi. Bu Ceyli dedi. Enteresan dedi, izlemeye geliyor herkes dedi. Onu dedi ilk 11 aldı dedi. Aldık. Haydi Ceyli. Aferin Ceyli. Yeter artık Bolasi. Yap. İki kere direkten dönmez artık. Direkten, yerden, üstten bu nedir ya? Çamak. Çamak biraz yürü. Biraz yürü. Şimdi Bolasi'yi gördü. Bolasi ittir onu. Bolasi oradan gömçürdü. Hadi canım, direk mi? Yok artık, yeter artık. Yok artık, yeter artık. Bitsin artık bu direk. Bitsin artık bu direk faslı. Yahu. Yahu öf artık, öf artık, öf. Güzel ama. Şimdi Tomane. Hadi Tomane be. Al onu. Aferin Zaha, ver Tomane'ye. Tomane öbür köşeye. Tomane. Aha. 90'dan çataldan hayır ya. 90'dan çataldan nasıl çıkar o Tomane? Senin kamera açına ben Konami öyle bir kamera açısı yapmış ki. Bolasi yediler Bolasi'mi. Arnold kaçırma onu. Sen kaçırma. Kaçırmayın sakın. Kaçırmayın ulan. Taarabt Arnold. Bak o yok artık LeBron James. Yok artık LeBron James. Yapma şunu. Taarabt yapma. Hayır. Aman tanrım dedim. Aman tanrım dedim. Şuradan boru gibi vursam gol olur mu ya? Boru gibi. Dur bakayım. Hop. Hadi be, yok artık ya. Ya yapma bana bunları ya. Tomane'ye tekrar. Zagoev. Tomane. Vur Tomane. Gol olsun, hayır direkten yeter artık, direkler yeter. Nasıl olacak bu işler? Var şimdi kullandı. Zaha bir ara pası düşündü Tomane'me. Yürü Tomanem. Yürü Tomanem. Yürü Tomanem. Yapıştır Tomanem. Direkten dönmesin, hayır. Hayır. Tomanem'in şutu direkten dönmesin. Hulk falan değil, başka bir adam. Vart aferin. Ver pasını geçsin. Hulk artık yeter. Artık yeter. Kalsın bu toplar. Ara pası geçsin artık. Tomane'sin sen. Köşeye vurabil artık. Yeter artık. Hayır direk olmaz artık. Yeter, ne direği ya. Yapma ya. Oyun yani, bu kadar ayar geçme. Şu FA kupasını bana kazandırtmamak için bu kadar ayar geçme. Kaçıncı direğim? Zagoev'den bu sefer tam arka noktaya doğru işte Bolasi. Gömçür çocuğun Bolasi'yi. Gömçüremedi. Hakan Balta bu sefer olsun. Hadi be! Yok artık! Aa, gol! Gole bak! Golü kes! Dur! Dur! Kaleye doğru gidin. Nanik yapın kaleciye. Drogba kaldır bakayım. Drogba. Hadi canım. Drogba. Hayır, direkten olmaz o şut. O şut direkten dönmemeli. Bolasi'ye bir daha vur. Gol olsun be gol!
Bolasie! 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 Hazır mısınız? Drogba'nın müthiş şutu direkten döndü ama Bolasie tamamlayan isim oldu. Salla kafaya. İşte bu. Rüzgarın oğlusun sen. Zaha bakın ya. Ya böyle bir hız var mı? Böyle bir sürat var mı gençler? Kimseye dokunmadan geçebilirim biliyor musunuz? Vur oradan Zaha. Yok artık Zaha. Direk mi? Gene mi direk? Bu kaçıncı direk? Yeter artık. Gömsün oradan. Arnold. Güzel Arnold. Ver pası şimdi. Varela bak bak Drogba'nın kelli. Varela var ya sen bir adam çıktın, yok artık ama yeter artık. Zaha bir daha vur gelişini oradan. İzin vermediler. Zaha bir daha vur, gol olsun, yeter artık Drogba. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Çek çocuğum Drogba, aferin. Ver şimdi ara pasını, offside'da mısın Varela, değilsin. Yap ortayı, vur kafayı Zaha, gol olsun işte bu direkten, hayır yeter artık. Yeter artık, yeter. Bir şeylerden sinirimi çıkartmam lazımdı. Böyle bir şey yok ya. Kaçıncı direk be? Çok güzel. Şimdi Tomane'ye doğru olmadı. Bir daha. Şimdi Arnold. Verdi pasını Arnold. Zagoev. Bir de sen at oradan be. Dur bakayım, çok vurdun. Çok vurdun. <gasps> Oo, neydi öyle? Mermi mermi. Tabanca gibi. Tomane şimdi. Tomane biraz sürsün. Biraz sürsün. Güzel. Önünü boşalttılar. Tomanem şu golü atalım. Yeter artık. Tomanem yeter artık. Direkler yeter. 90'dan dönme artık ya. 80'den dön, tamam razıyım ulan, ona da razıyım da. 90'dan dönme örümcek ağlarından ya. O örümcek gıcık ediyor beni işte. Bugün de yırttık falan diyor ya. <laughs>
<laughs> O değil de ucuz yırttık ha. <laughs>
Arka direğe doğru. Güzel orta. Vur kafayı Zaha, olmadı ama gelişini Arnold oradan. Bir de sen vur, vuramadın. Rovaşata yap. Drogba oradan rovaşata yap, yapamadın. Vart. Al onu çocuğum, indir. Gelişine Hakan Balta. O nasıl şut? Hadi gol olsun lütfen. Nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Yapma. Yapma, şu gol olsa var ya. Asrın golü, asrın. Mükemmel bir gol olacaktı. Yapmayın şu hareketleri. 3 dakika uzatma verdi bak terbiyesiz ya. Ne ara durmuş 3 dakika. Vart. Peki şimdi 1v1 artı üçgen daha. Drogba eşek değilsin Drogba. Göm çırağını Drogba direkten döndü. Hayır orada Mascherano. Yine kaleci. Yok böyle bir şey. Direkt kaleci, direkt kaleci, yeter artık. Transfer teklifi geldi, vermedim tabii ki ama golü yiyeceğiz herhalde. Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Of, şans benden yana bugün. Şans bir benden yana bugün. Pis hakem. Yani hakemlerle işi götürmeye çalışan. Aa, Allah'tan oraya atmadım. Varela. Bir şey deneyebilir miyim seninle Varela? Bir şey deneyebilir miyim Varela? Hadi Varela, 90'dan dönme. 90'dan dönme. Yapma bana bunu Varela. Yapma bana bunu Varela. Kurtarıcımız olarak aldık. Ölümüne kayıyor yapay zeka. Zaka. Yapay zaka ölümüne kayıyor ama Martinez var orada. O da ölümüne kayıyor. Şimdi Drogba'dan enfes ama. Haydi Zagoev dur. Dur Zagoev. Kime versin Zagoev? Al, yetişemeyecek kendi topuna ama yetişti. Vur kafayı orada Varela. Yok artık, direk olmasın. Direk olmasın be.
O çıkmamış. Niye söylemiyorsunuz? <laughs> Gençler çıkmadı abi, önüne baksana diye. Huddlestone. Mascherano'dan kötü ama Arnold. Topla bir kendini Arnold. Hiçbir şey yok. Kalk. Yaptı ara pasını. Şimdi Drogba'ya nefis ötesi artık. Drogba oradan solundan göm çocuğum onu vur artık gol olsun direkt. İstemiyorum direkt. Yeter. Kaç videodur direkt istemiyorum artık. Arda. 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 90'dan dönme. 80'den dön. 70'ten dön. 89'dan dön ulan ama 90'dan dönme be.
<laughs> O değil de ucuz yırttık ha.
Hay direkler, hay o direkler, hay o direkler.
<laughs>
Ah o kale direkleri, yine hoplattı yürekleri. Bu tarafa yani kalecinin soluna döneceğini tahmin ediyorum. O yüzden şöyle bir vuruş yapacağım. Enteresan bir vuruş. Dikkatle izliyoruz 30 metre. <gasps> Hadi be. Gitti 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 gitti. Aslında of ya gençler. 90'dan dönmüş ya. Gir çocuğum içeriye. Şurası güzel nokta. Şurası birazcık geri. Şurası iyi. Arda kaleciye gelmesin ama. Cavani vur o kafayı. Evet işte bu. Ama yeter direkler gol olsun, hayır. Aferin Tomane. Çek çek çek. Faul var. Vermediler. Faul var, vermediler. Zaha. Ne yaptın Zaha? Nasıl geçti Zaha? Yaptı ortayı Zaha. Vur oradan Hulk vursun, olmadı. Tomane gelişini orada gömçürdü. Hadi canım. Hayır direkten dönme. Yapma. Yapma bana bunu. Yapma bana bunu. Peki. Mascherano indirdi. Arda verdi pasını. Şimdi Cavani çekti topu Cavani. Aferin sana. Köşeye artık. Direkten olmaz direkten. Haydi Tomane. Tomane yedek tabii ki. Şimdi Hector Bellerin. Çok güzel. Arnold müthiş pas Cavani. Hemen atalım. Basit atalım. Köşeye. Vur gol olsun. Direk hayır. Hayır direkt gol. Gol. Hem direk hem gol. Salla kafayı. Hem direk hem gol. Aferin sana Mascherano. İşte bu. Ver şimdi. Ver şimdi. Tomanem. Kaç şimdi Tomanem. Tomanem'e değil Arnold'a. O kadar bastım halbuki. Arnold dur bakayım bir şey denemek istiyorum. Arnold. Hadi be direk mi? Yok artık. Oradan direkten nasıl döner? Nylander topun gerisinde. Bak Cavani diyor ki kelleme at diyor ama orta noktaya doğru. İşte bu güzel. Arnold indirdi olmadı. Arnold bir daha o. Hakan bastı. Dur bakayım. Bir gol daha Hakan vurdu. Yok artık. Hayır. Hayır. Hakan Cavani ve gol. Ve gol ama Hakan'a yazıyorum bu golü. Hak verirsiniz. Hakan'a yazıyorum bu golü. Şimdi Ronaldo. Yeter artık. Ronaldo'sun sen. Ronaldo'sun sen. Ronaldo. Hadi be direk olmaz. Cavani tamamla. Ronaldo'nun şutu nasıl direkleri dövdü. Pekala. Diyor ki yorumda. <laughs> Diyor ki yorumda abi diyor önce golünü at da sonra şımar diyor bari diyor. Haklı. Erdoğan indirdi. Şimdi Bolasi'ye Tomanem'e nefis bir ara pası. Tomanem bir plase yaptı. Soluyla yaptı ama direk mi? Hayır direk değil artık. Hulk vurdu ve gole bak gole. Gole bak gole. Robot dansı yaparım ben bu gole. Robot dansı. Mükemmel bir gole imza attı Hulk. Hazır mıyız gençler? Salla. Yürekten gönülden başarılar. Neymar. Neymar'la oradan. Yok artık LeBron James vuruşu. Hadi be yok artık. 90'dan nasıl döndü 35 metreden gelişine tamamla Neymar. Yok böyle gol. Neymar. Neymar.